Kula'da otomobil takla attı, yaralılar var. Manisa'nın Kula ilçesinde kontrolden çıkan otomobilin takla attığı kazada üç kişi yaralandı. Kaza ile ilgili soruşturma başlatıldı. Manisa'da okullar akşamları da güven içinde. Manisa İl Emniyet Müdürlüğü Çarşı ve Mahalle Bekçileri tarafından il merkezindeki Şehzadeler ve Yunus Emre ilçelerinde kırk altı okul ve çevresi kontrol edilirken herhangi bir olumsuzluğa rastlanmadığı açıklandı. Başkan Balaban'dan yeni projeler. Yunus Emre Belediye Başkanı Semih Balaban, Akgedik Mahallesi'nde esnaf ziyaretinde bulunarak vatandaşların taleplerini yerinde dinledi. Mahalle sakinlerinin yaşadıkları sorunların çözümü için harekete geçtiklerini belirten Başkan Balaban, yıl sonuna kadar mahalleye Pazaryeri ve TaziyeEvi kazandırmayı planladıklarını belirtti. Şehzadeler'de kadınlara ücretsiz kanser taraması. Şehzadeler Belediyesi ve İlçe Sağlık Müdürlüğü işbirliğiyle hayata geçirilen bir proje kapsamında kırsal mahallelerde yaşayan kadınlar Kanser Erken Teşhis Tarama ve Eğitim Merkezi'nde ücretsiz kanser taramasından yararlanıyor. üç yüz elli kadın sağlık taramasından geçirildi. Manisalı telsizcilerden anlamlı çağrı. Manisa Telsiz RadyoAmatörleri ve Arama Kurtarma Derneği, altı Şubat depreminin yıl dönümünde anlamlı bir anma ve farkındalık etkinliği gerçekleştirdi. Depremin yaşandığı saat olan dört on yedide "Sesimi duyan var mı?" çağrısıyla Türkiye ve Almanya'daki radyo amatörleriyle bağlantı kuruldu. Manisa'da kaçak alkol operasyonu. Manisa'nın Salihli ilçesinde jandarma ekipleri tarafından bir şahsın ikametinde yapılan aramada yüz on beş litre kaçak alkol ele geçirildi. Şüpheli şahıs hakkında adli tahkikata başlandığı açıklandı. Manisa'da Trafik Haber Merkezi'nden ben Tuğçe Cengiz. Gündemden anında haberdar olmak için bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki beş Kala bülteninde görüşmek dileğiyle.